Hayırlar Öztürk'le el ele Ceyhan. Yeni yıllarımızda daha güzel hizmetlerle Ceyhan.
Ben çok fazla vaktinizi almayacağım. Bugün aramızda iki tane güzel ve güzide hem milletvekilimiz hem milletvekili adayımız var. Onları da inşallah buraya davet edeceğim. Ama hepinize şunu söylemek istiyorum sevgili gençler. Yola çıktığımızda Hakka inandık, halka inandık. Ve halkımızın içinde halkımızla yolumuza devam ederken Rabbül Alemin nasip etti, buralara geldik. Buralara geldiğimizde belediyeciliğin sadece yol ve kaldırım yapmaktan ibaret olmadığını çok iyi biliyorduk. Sosyal ve kültürel, kültürel belediyecilik anlamında on üç yıldan bu tarafa rüştünü ispatlamış olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevindeyken harikalar ortaya çıkan Cumhur Reisimiz, kurucu Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bize açmış olduğu o yola inanarak size hizmet vermek için gecemizle, gündüzümüzle, çalışma arkadaşlarımızla hizmet vermeye gayret ettik. Evet, hizmete de kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Bu hizmetleri verirken her zaman bizim yanımızda olan, başta Sayın Bakanımıza, Kültür ve Turizm Bakanımız Ömer Çelik Beyefendi'ye ve Ceyhan'ımızın medarı iftiharı, Meclis Sağlık Grup Başkanı Profesör Doktor Necdet Ünüvar Beyefendi'ye, Fatoş Gürkan Hanımefendi'ye, Mehmet Şükrü Erdinç Beyefendi'ye, Sayın Başbakanımıza ve Cumhurbaşkanımıza Ceyhan halkı adına şükranlarımı arz ediyorum. Evet, Ceyhan'da hakikaten ziyadesiyle yapılamamış bir belediyecilik vardı. Şehir ciddi anlamda gerilere gidiyordu. Bu meydanlar hiçbir zaman bu şekilde dolmamıştı. Ama biz hem sosyal anlamda hem kültürel anlamda belediyecilik yapmaya gayret ettik ve bu anlamda Allah'ın izniyle Ceyhan'ı belli bir noktalara getirdik. Peki soruyorum sevgili gençler, bu Ceyhan'ın bu şekilde olmasına gönlünüz razı mıydı?
Değildi. Daha iyisini istiyordunuz, daha güzelini istiyordunuz. Çünkü sizler bizim yarınlarımızdınız. Başlatmış olduğumuz kentsel dönüşümü, yıkımı şu anda devam ediyor ve temelini de Allah nasip ederse yine böyle kutlamalarla gerçekleştireceğiz. Yine değerli arkadaşlar TOKİ Ceyhan'ımıza gelecek ve hizmetleri her noktaya devam edeceğiz, ettireceğiz. Bakın sevgili gençler, sizlere sesleniyorum. Eğitimde fırsat eşitliğini sizlere sağlamak amacıyla sadece iki bin dört yüz öğrencimize bugün Etüt merkezimizde ders veriyoruz. Şu binada arkadaşlar. Tam iki bin dört yüz tane öğrencimize. Evet. Çünkü biz inanıyoruz ki Ceyhan'ım, Ceyhanlı gençler iki bin yirmi üç yılının büyük Türkiye'sinde önemli görevler alacak. Önemli görevler almalıdır. Orada görev yapanlardan en az yüzlercesi, binlercesi Ceyhanlı gencimizin olmasına inanıyoruz. İnandık. Bunu gerçekleştirmek için de siz gençlerimize yatırım yaptık. Yatırım yapmaya da devam edeceğiz değerli gençler. Bırak, bırak onlar konuşsun. Ama onlar konuşurken bizler icraatımızı yapmaya, sizlere hizmet vermeye devam edeceğiz. Hizmetimizi istedikleri kadar engellemeye çalışsınlar. Hizmetimizi istedikleri kadar gölgelemeye çalışsınlar. İsmimizden istedikleri kadar rahatsız olsunlar. Ama inanıyoruz ki biz, biz halkımızın gönlüne talibiz. Biz onların gönüllerine yer ettik. Gönüllerine yer ettik ki Allah bizlere bu makamları nasip etti. Bakın bu konser için biz liseleri Milli Eğitim Müdürümüzle gezerken öğretmen lisesinden gençler, başkanım lütfen bir gençlik konseri yapın dediler ve biz bu konserleri yaptık. Bu konserlerde siz değerli gençlerimizle ülkemizin önemli sanatçısı olan Emre Aydın'ı sizlerle buluşturduk. Sizler isteyin, biz istediğiniz her şeyi Allah'ın izniyle yaparız sevgili gençler. O kıskananlar bu meydanları halkımızın ilk defa seçmiş olduğu yüzde elli iki oy çoğunluğuyla Cumhurbaşkanımız olan, Cumhur'un başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın doldurduğu bu meydanlarda Kendilerine biz Ceyhanlı hemşerilerimiz, Adanalı hemşerilerimiz tekrar sizi görmek istiyor Sayın Cumhurbaşkanımız diye davet ettiğimizde geleceklerini ifade ettiler. Ve inşallah ayın yirmi dokuzunda gelecek ama ama maalesef zatın biri saygısızca ortaya çıkarak onu gelmesi hususunda saygısız bir üslupla, devlet terbiyesine, adabına yakışmayan bir üslupla Cumhur'un reisinin Adana'mıza gelmesi hususunda maalesef talihsiz bir beyanat vermiştir. Buradan Ceyhan halkı olarak, Ceyhanlar olarak Sayın Cumhur Reisimize sesleniyoruz. Sevgili gençler, Recep Tayyip Erdoğan'ı Ceyhan'a istiyor muyuz arkadaşlar? Bekliyor muyuz? Allah'ın izniyle bu gençliğin sesini Sayın Cumhurbaşkanımız duydu. İnşallah bu meydanlarda sizlerle onu yine buluşturacağız. Sesimizi Ankara'dan kendileri duyuyordur ve kendilerine yine burada bulunan milletvekilimiz marifetiyle davetimizi tekrar arz ediyoruz. Halkın içinde olan, halkıyla birlikte olan, on üç yılda sessiz devrimi gerçekleştiren, sağlıkta, ulaşımda, eğitimde, milli savunmada, adalette, her konuda milli gayri safi milli hasılayı kişi başından üç bin dolarlardan on bir, on bir bin dolarlara çıkartan bir hükümet var ve o hükümetin başı var. Allah'ın izniyle AK Parti'yi bu hükümet yapmaya devam edecek. Sizden almış olduğu gücü sizlere yansıtmaya devam edecek.
İkinci sıradan adayımız Fatma Güldemet Sarı hanımefendiye takdim ediyoruz.
Sayın Milletvekilim, çok değerli belediye başkanım, çok değerli misafirler, Ceyhan, Ceyhan'ımızın gençleri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı etkinliği çerçevesinde bugün Emre Aydın Beyefendi'yi inşallah hep beraber dinleyeceğiz, hep beraber onunla birlikte coşacağız. Biz de sizlerin sayesinde bugün bu fırsatı değerlendiriyoruz. Sizlerle beraber Emre Aydın dinlemek için bugün burada bulunuyoruz. Sevgili gençler, çok değerli büyüklerimiz, hepiniz yedi Haziran'a hazırlanıyorsunuz.
yedi Haziran'a hazırlanırken bugün on sekiz yaşında olan kardeşlerime sesleniyorum. İlk defa sandığa gidecek olan genç kardeşlerime sesleniyorum. Oyunuza sahip çıkın. Sizin oyunuz çok kıymetli. Sizin oyunuz sayesinde bugün bir seneden beri Ak Belediyecilik hizmeti veren Sayın Alemdar Başkanımızın hizmetlerini gördünüz televizyonda. Yarın yedi Haziran'da vereceğiniz oylar sayesinde ak kadrolar sizlerin oyları sayesinde meclise gittiği zaman bugüne kadar on üç senedir yapılmış olan hizmetlerin, büyük hizmetlerin devamını gerçekleştirecek bu ak kadrolar sizleri orada temsil edecekler. O yüzdendir ki bugün burada bulunan bütün genç kardeşlerime sesleniyorum. yedi Haziran'da sandığa gidin, oylarınızı lütfen kullanın. Bu hak size AK Parti döneminde verilmiştir. Bu hakkı en iyi şekilde kullanmak sizlerin görevidir. Biz gençlerimize güveniyoruz, gençliğimize güveniyoruz. Ceyhan'ımızın teminatı olan bu gençlerimizin inşallah yedi Haziran'da sandıkta AK Parti'yi birinci parti çıkartacaklarına ben inanıyorum.
Sevgili Ceyhanlar, değerli gençler, hayırlı akşamlar. Bayramınızı kutluyorum. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sevgili gençler, sizi seviyoruz. Sizin için çalışıyoruz. Sizin için çalışmaya devam edeceğiz. Sizi gönülden seviyoruz. Değerli gençler, bakınız, siyaset, sevgili gençler, sekiz yıldır milletvekiliyim. Ceyhan'a, Adana'ya, Türkiye'ye hizmet etmeye çalışıyoruz. Ama gençler için, en çok gençler için çalışıyorum. En çok gençler için çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü değerli kardeşlerim, yerimizi size bırakacağız. Atalardan aldığımız bayrağı inşallah size vereceğiz. Siz de daha yükseklere taşıyacaksınız. Var mısınız? Değerli gençler, bakın siyaset hem iş yapmak hem gönül yapmaktır. Biz de bir yandan iş yapmaya, bir yandan da gönül yapmaya çalışıyoruz. Siz buraya kim için geldiniz? Emre Aydın için geldiniz değil mi? Emre Aydın'ı seviyorsunuz değil mi? Peki, Emre Aydın'ı niye seviyorsunuz biliyor musunuz? Emre Aydın sizin gönlünüze girmiş, o yüzden seviyorsunuz. Peki, Recep Tayyip Erdoğan'ı niye seviyorsunuz? O da gönlünüze girdi değil mi?
Bakın, bir kişi gönle girdiği zaman onu kimse çıkaramaz. Ahmet Davutoğlu gönle girdi, kimse çıkaramaz. Değerli kardeşlerim, bakınız, Recep Tayyip Erdoğan, kurucu genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız on üç yıldır bu ülkeye başbakan olarak ve Cumhurbaşkanı olarak hizmet ediyor. Ve değerli kardeşlerim, sizler için çalışıyor. Gençleri çok seviyor. Mağdurları, mazlumları çok seviyor. Onun için sizin gönlünüze girdi. Bakın, önümüzdeki hafta inşallah Cumhurbaşkanımız Adana'ya gelecek. Sizlere hitap edecek. on beş gün önce Başbakanımız geldi. Tam yüz bin kişiye hitap etti. Ama bunu gören birileri Cumhurbaşkanımız gelmesin diye ileri geri konuşuyor. Başarabilecek mi? Hayır. Peki o kişi Ceyhan'da devlet hastanesi yapılmasını engellemeye, engellemeye çalıştı. Başarabildi mi? Cumhurbaşkanımızın gelmesini başaramayacak. Gelmesini engellemeyi başaramayacak. Değerli kardeşlerim, Cumhurbaşkanımız bizim başımızın tacı, gönlümüzün ilacı. Bakın on üç yıldır ülkeye çok büyük hizmetler yaptı. Ama daha büyük hizmetler yapacak. Hastaneler yaptı, yollar yaptı, sağlık ocakları yaptı. Bugün ayrımın olmadığı, zengin fakir, başörtülü başörtüsüz, Alevi Sünni, Kürt Türk ayrımının olmadığı bir ülke varsa bunun mimarı Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Evet, değerli hocamıza başkanımız çiçek ve bugünün anlam ve önemini belirten Şahmeran biblosu takdim ediyorlar. Akabinde sevgili Ceyhanlılar, sanatçımız alanımıza gelmek üzere.
Ceyhan, sevgili gençler, Mutlu musunuz? Sizin mutluluğunuz bizim mutluluğumuzdur. Siz isteyin, biz istediğimiz her şeyi Allah'ın izniyle arkamızda olduğunuz sürece gerçekleştireceğimize söz veriyoruz.
Başkanımızın değerli eşi Kübra Öztürk, Emre Aydın'a çiçek takdim ediyorlar. Ceyhan Belediye Başkanımız, sizleri temsilen sevgili gençler, Ceyhanlılar, Şahmeran biblosunu bugünün anlamı olarak, bugünün hatırası olarak sanatçımız, sevilen pop müziği sanatçımız Emre Aydın'a takdim ediyorlar. Sizler adına, sizleri temsilen Ceyhanlılar adına başkanımız Emre Aydın'a hediyelerini veriyor. Teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık, gönlüne sağlık. İnşallah yine önümüzdeki yıllarda Ceyhan'da kendilerini ağırlamak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben Sayın Başkan'a kocaman bir alkış rica edeyim ve Sayın eşine. Bizim burada olmamızı sağladıkları için. Sizlere de çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Siz olmadan hiçbir şey olmuyor. Şurada gördüğünüz her şey Yusuf Torun, Davul Avşar Yağcıoğlu, Emre Olmaz, elektrik gitar, yeni vokal, yeni vokal Merve Deniz. Sayın Belediye Başkanı Alemdar Öztürk'e teşekkür ederiz. Bu akşam burada çalmamızı sağlayan herkese teşekkür ederiz. Ama sizlere çok büyük teşekkür ederiz. Büyük keyifte hatamız olduysa Ceyhan ki mutlaka almıştır affola. Umarım görüşürüz tekrar. Sağ olun çok. İyi akşamlar. Sağ olun çok.